Gel zaman git zaman aradan belli bir süre geçtikten sonra bu çok üzülüyor arkadaşı. Evden çıkmaz oldu. Sonra tabii bir ara evden çıkıyor. Çıkarken yolda bir adam görüyor. Yaşlı bir adam görüyor. Yaşlı adam diyor ki evladım diyor, ben eczaneden bir ilaç alacağım. Bu ilacı almak için diyor elli liram var diyor. yirmi lira daha para lazım diyor. Bunu takviye olarak siz yapabilir misiniz? O da cebindeki tamamen parasını çıkarıyor. Bakıyor ki cebinde sadece yirmi lira para var. O yirmi lirayı yaşlı amcaya veriyor. Yaşlı amca da bakıyor ki bu bana cebindeki parasının tamamını vermiş. Alıyor bunu, diyor ki beni eve, eve kadar bırakabilir misin? Şu anda gözlerim çok iyi görmüyor diyor. Araba filan çarpmasın bana. Bunu evine getiriyor. Bir bakıyor ki evine saray gibi evi var. Amca diyor bu ev senin mi diyor. Evladım diyor benim ama ne olacak ki kimsem yok diyor. Yalnız kalmış bir insanım diyor. O anda diyor para pulum dedi yanımda yoktu diye siz bana yardım ettiniz. Ama diyor sana şöyle söyleyeyim. Sen benim evladım olur musun diyor. Bu da diyor ki yok mu diyor evladı, yok kimsem yok diyor diyor. Peki diyor tamam diyor, kabul ediyor teklifini. Bunun evladı oluyor. Evlatlık alıyor onu. Bütün malını bu şahsa veriyor. Mehmet'in arkadaşına, samimi olduğu arkadaşı Ahmet'e veriyor. Ahmet de bunun malını aldıktan sonra sonra bakıyor ki bir tane e, e, evin etrafında bir kadın dolaşıyor. Sokağa çıktı. O kadın da diyor ki buna e, bana diyor bir ekmek parası verir misin diyor. Veririm efendim diyor. Ne demek diyor. Buna da bir ekmek alıyor. Ekmek aldıktan sonra bu da bunu getiriyor. Kendi evi varmış o kadının da. Ayrı bir evi varmış. O da ona getiriyor. Diyor ki bak diyor. Burası senin mi diyor. Evet benim evim diyor. Kimse yok mu soruyor. Yok diyor. Sen e, diyor ben seni evlat olarak kabul ediyorum. Bundan evlat olarak onu kabul ediyor. Sonra adamın iki tane villası olmuş oluyor. Tabii kendi karısı da var bunun. <clears throat> O yaşlı adamın karısı var tabii. Bakıyor ki yaşlı adamın karısı bu kadın çıkıyor. Bunlar karı kocaymış meğerse. Bunları evlatlık alıyor. Bu çocuk da daha önceden bir tane kız seviyormuş. O kızı da arkadaşı Mehmet buna diyormuş ki sakın bu kızla evlenme, bununla nişanlanma. Bu kız benim eski sevgilimdi. Ben onunla çok senelerce beraber oldum. Çık, beraber çıktım, gezdim, tozdum, sana yaramaz diyor. Bu kızı da ona vermiyor biliyor musun? Verdirtmiyor. Sonradan bu kız tabi ona verdirtmedikten sonra e, bu Ahmet çok üzülüyor. Ahmet diyor ki e, O yaşlı e, nine buna diyor ki, anne diyelim, diyor buna ki, Ahmet diyor, sen beni annelik kabul eder misin? Ederim diyor, zaten annem yok diyor filan diyor. Sonra onu anne olarak kabul ediyor. Diyor bu da benim kızım, bunu da sana vereceğim. Bunu da diyor sen kendine eş olarak kabul eder misin? Onu da kabul ediyor. Aradan zaman geçiyor. Bunlar düğün yapmaya karar veriyorlar. Düğüne gidiyorlar şimdi. Düğün salonunu tutmuşlar. Düğün yapacaklar. Diğer Mehmet'ten hiç haberi yok tabi bu arada arkadaşından. Ne arıyor, ne soruyor, hiçbir şey yapmıyor. Sonra bu düğün esnasında bu hikayeyi anlatıyor. Diyor ki, beyler, düğüncülere sesleniyor.
Evet, düğüne gelenlere.
Düğüne gelenlere, hoş geldiniz, safa geldiniz. Benim diyor, bu şu anda eşim olacak kız nasıl tanıştığımı anlatacağım. Başıma kısa olarak neler geldi onları size izah etmek istiyorum. Başlıyor anlatmaya, düğüncüler de bakıyor ki çok duygulanıyorlar tabii bunu anlatıyor o hikayeye. Sonra diyor e, bunu, sonra Mehmet, bunu Mehmet'i davet etmemiş arkadaşını.
Düğüne Mehmet de gelmiş. Hı.
Mehmet geliyor sonra diyor ki, evet diyor, bana da söz hakkı doğdu diyor. Onun o bahsettiği kişi benim. Mehmet benim diyor. Mehmet diyor ki o evleneceği kişi aslında ben onun sevgilisi falan değildim. Eski nişanlısı, nişanlanacağı kişi dedi. Sonra dedi ben onu diyor, ona yaramaz diye dedi bu şekilde şey yaptım, empoze ettim dedi. Yaramaz kız olduğu için. Sonra onunla evlenmesini istemedim. Sonra diyor karşılaştığı kişi diyor o da benim babamdır dedi. Babama dedim ki benim arkadaşım çok onurlu bir insandır. Şahsiyetli bir insandır. Kimseden bir kuruş talep etmez, şey yapmaz. Ben onu çok sevdiğim için dedi, bu şekilde babamı gönderdim. Bütün babamın servetini dedi, zenginliğini ona bağışlattı dedi. Sonra karşılaştığı kişi de benim annem dedi. Bu çok iyi insan olduğu için Ahmet dedi, ona da kız kardeşimle evlenmesini tavsiye ettiğim için, onun için dedi kız kardeşimle ve annemle tanıştırdım. Bu kişi benim annemdir, bu kişi benim babamdır, bu kız da benim kız kardeşimdir ve hikaye bundan ibarettir. Böyle mutlu bir hayat sürüyor.
Şimdi Kenan abi gerçek hayatta böyle şeyler olur mu sence?
Olur, niye olmasın yani?
Yani mesela biri battığı zaman mesela ona böyle tüm servetini verecek kadar, yardım edecek kadar bir arkadaş olur mu, yoksa bir siktir git bir daha tanıma diye mi?
Şimdi onunla, onunla ilgili de bir şey anlatayım size.
Ben de.
Bir tane bizim imam anlatıyor, caminin imamı diyor ki, efendim diyor bir tane şey ilanlara bakıyordum. İlanlarda şöyle bir şey yazıyordu.
Biz karı koca olarak fakir bir aileyiz.
Hı.
Ben elektrikli yürüyen el şey arabası var ya, yürüteç.
El araba, el, el arabası.
El arabası yürüteçte gidiyorum diyor. Bununla beraber sağa sola gidiyorum. Paramız pulumuz yok. Kimse bakanımız yok. Karı koca böyle yaşlı insanlar olarak bir evde yaşıyoruz. Bize yardım etmek isteyen varsa ilan vermişler. Lütfen şu I B A N numarasına önce parayı yatırsınlar, sonra biz onlarla görüşeceğiz. Yoksa herhangi bir karşılık e, beklemeden yani böyle bir yardım olursa e, ona göre biz de o insanla tanışmış oluruz diyor. Tabii bu karı koca, çocukları olmayan bir karı koca diyor ki ya bakalım diyor kimdir, neyin nesidir, yardım edelim onlara, ondan sonra görüşelim diyor. Yatırıyorlar hesaplarına diyelim on bin lira para. Bakıyorlar hesaplarına para yatmış. Açıyorlar telefon, diyorlar ki beyefendi biz sizi ziyaret etmek istiyoruz. Buyurun gelebilirsiniz şimdi parayı yatırdıktan sonra diyor. Gidiyorlar bakıyorlar ki çok lüks bir yalıda oturuyor bunlar. Bu yalıya bakınca bu yalıda oturuyorlar ama içeri girerken herhalde burada çalışandır diyor veya bir yerde bir yerde barınıyorlar burada. Filan kişiye geldik diyorlar, benim diyor. Bakıyor sağlam bir adam. Filan kadın kimdir diyor. O da diyor benim diyor. Bakıyor o da sağlam bir kadın diyor, bakımlı bir kadın. Peki bu ilanı siz mi verdiniz? Evet biz verdik. Verdik ama dedi sebebi şu dedi. Siz niye geldiniz onu da biz de merak ettik dedi. Ya biz dedi insanlık olsun diye bu paraya yardım ettik diyor. Fakat dedi bizim çocuğumuz yok. Çocuğumuz olmamış. Benim babam yok dedi. Ben seni baba ederim diye düşündüm. Karımın da dedi çocuğumuz olmadığı için anası da yok. O da bir anne olarak dedi şey kabul eder hesabıyla, anne e, senin karını kabul eder hesabıyla onun için dedi geldik dedi. O zaman diyor ki tamam diyor, ben senin babanım, bu da senin karının annesidir. Siz de bizim evladımızsınız. Evlatlık hasretini de biz de gidermiş oluruz. Bütün servetini, malını çok zengindi. Ona sonra bağış yapıyor tabii.
Kenan abi gerçek hayatta yani bunun karşılığı var mı, buna hikaye mi?
Yani bunlar anlatılan şeyler. Demek ki hayatta böyle şeyler.
Ama gerçek hikaye mesela adam bir tane sana gelse dese ki bana on bin lira ver dese, çok ihtiyacım falan var dese, böyle çirkin bir adam gelse erkek.
Bana mı gelse?
He, verir mi on bin lira?
Kabul eder misin? Ben tanımadığım, bilmediğim insanlara, yani diyelim ki sıradan böyle hiç bilmediğim insana para yardım etmek doğru değil.
Değil mi?
Ne yapacağı belli değil, kim olduğu belli değil. Ama biraz bildiğin insan, tanıdığın bir insansa tabii yardım etmek Allah için çok makbuldür. İnsan olarak da bu gerek, yani insanlığın gereklimidir yani yardım etmek İslamiyet'te bu vardır.
Nereye?
Kenan abicim çok teşekkür ederim.
Ben de
İnşallah ileriki zamanlarda yine böyle bir sizinle böyle bir hikaye doğrultusunda konuşmak istiyorum.
hikayelerimiz olur diyorsun.
Ben sizin hikayelerinizi çok seviyorum Kenan abicim. Ben sizi de çok seviyorum.
Allah razı olsun. Bizler de sizleri seviyoruz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.